Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar ve altın sahiplerine ya da elinde nakdi olup dolar ya da altın almayı düşünenlere çok önemli ikazlarımız olacak. Dolayısıyla her ikisinde de terse gelebilirsiniz. Aman ha aman, para zor kazanılıyor. Çok dikkatli olun. Ee, size bilim bazlı dünya görüşünde iktisat bilimiyle bağlantılı olarak veriler, grafikler göstereceğim. Buna göre kararlarınızı almanızı rica edeceğim. Tabii ilk olarak şunu hatırlatmak isterim ki bu video bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim şahsıma ait görüşlerdir. Lütfen bizden ya da başka kişilerden duyduğunuz görüşleri mutlaka aracı kurumlarda, yatırım bankalarındaki o uzmanlarla, yatırım danışmanlarıyla istişare edin. Bütün bu görüşlerden faydalanın ama nihai kararlarınızı o arkadaşlarla beraber verin diyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Yeni Çağ Gazetesi'nde benim yazılarım başladı. Geçtiğimiz videolarda bunun duyurusunu yaptım. Benim için çok büyük bir gurur ve iftihar meselesi. Hatta Cuma günkü yazımı da en başta bu videonun başında yorumlar kısmına da sabitledim. Benim sizden şimdi küçük bir ricam var. O yazıyı tıklayıp okumanızı rica ediyorum. Yeni Çağ Gazetesi'ne destek vermenizi rica ediyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Gerçekten günümüzde tarafsız haber veren basın kuruluşları oldukça azaldı. Yani bir elin parmağını geçecek sayıda değil. Yeni Çağ Gazetesi de işte çizgisiyle, duruşuyla, hayalleriyle bu noktada vatandaşın yanında olan bir gazete. Ona destek vermeniz adına lütfen tıklamanızı rica ediyorum o yazıyı. Ne kadar tıklanırsa o kadar çok gazete için iyi oluyor. Ben de mutlu oluyorum benim yazım ne kadar çok okunduysa. Eğer sizler bize bu şekilde destek verirseniz arkadaşlar, bizler nefes alabiliriz ve nefes aldığımız ölçüde de doğruları, gerçekleri e, yandaşlara e, inat e, sizlere anlatmaya devam edebiliriz arkadaşlarım. Benim şimdi dolardaki, altındaki e, görüşlerimle ilgili olarak biliyorsunuz geçmiş videolar duruyor. Ben bugüne kadar hiç video silmedim arkadaşlar, bir şeyi tutturamadığım zaman. Genelde de hamdolsun tuttu yorumlarımız. Burada hem yazılara hem videolara baktığımız zaman mesela Yeni Çağ Gazetesi'ndeki ilk yazım yirmi dört Temmuz'da demişim ki altı seksen beş barajından tehlike sinyalleri geliyor. Bir sonraki işlem günü bir baktık dolar T L altı seksen beş barajını kırdı, yukarıya gitti. E ondan sonra bakın söz uçar yazı kalır. Bazı arkadaşlarımız diyor da yani hangi tespitiniz çıkıyor falan, troll arkadaşlar. Troll arkadaşlarımıza sesleniyorum buradan. Bakın otuz bir Temmuz'da bu merkezde kur daha çok rekor kırar dedim Yeni Çağ Gazetesi'nde. Yine yazım orada asılı, internet sitesinde duruyor. Merak eden girip baksın arkadaşlarım. Yine rekorlar geldi. Ve on iki Ağustos'ta yazmışım. Demişim ki Dolar T L'de Erdoğan'dan yeni rekorlar sinyali gelecek dedik. Ne oldu değerli arkadaşlarım? yedi otuz sekiz gibi yeni rekor seviyelerini gördük. Ve şimdi diyorum ki dolar ve altınla ilgili ikazlarım olacak. İlk önce dolarla başlayalım arkadaşlar. Dolar T L'den kötü sinyaller gelmeye devam ediyor. Ve bunu size iki grafikle anlatmak istiyorum arkadaşlar. İlk bakacağımız grafik Saint Louis Fed'den aldım değerli arkadaşlarım. Amerika'da e, Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlıklarını son halini gösteriyor. Yani nedir bu? Kabaca bastığı paraları gösteriyor. Gelin şu grafiğe hep beraber bir bakalım. Bakın bu mavi çizgi Amerika'nın bastığı paraları yani dolarları gösteriyor. iki bin sekiz öncesi sekiz yüz dokuz yüz milyar olan büyüklük iki bin dokuz sonrası önce üç trilyona e, çizgideki yukarı hareketi görüyorsunuz. Sonra da dört beş trilyon dolara ulaşmış. O sırada bu para Türkiye'ye de girdi değerli arkadaşlarım. Yani iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında ve haliyle bu giren parayla beraber kur bizde de düştü. Ve hepimiz dedik ki burada AK Parti çok iyi ekonomi politikaları yapıyor diye, ama bakın bunun aslında A K P ile bir alakası yoktu. Tamamen basılan paraların Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere girmesiydi. Esas diyeceğim nokta şu, yeni bir şey olarak söyleyeceğim nokta şu. iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde ise ticaret savaşları ve daha sonra da yaşadığımız bu küresel sağlık sorunlarıyla dikkat edin, para miktarı çok sert bir şekilde artıyor. yedi trilyon dolara çıkıyor. Ancak iki bin dokuzda giren o dolarlar bu sefer Türkiye'ye selam bile vermiyor. Aksine ne oluyor arkadaşlar? Yılbaşından beri on iki buçuk milyar dolarlık bir yabancının tahvilden ve hisseden kaçtığını görüyoruz. Şimdi bu tabloya rağmen yedi trilyon dolarlık Amerikan dolarına rağmen hala Türkiye'ye para girmemesi, ki Amerika normalleşme diyor, Avrupa normalleşme diyor, tamam vaka sayıları artıyor ama bakın normalleşmenin zikredilmesine rağmen Türkiye'ye yabancı sermayenin girmemesi hiç ama hiç hayırlı değil. Neden mi? Şundan dolayı yarın bu F E D, Amerikan Merkez Bankası bu yedi trilyon doları bir şekilde düşürmek zorunda arkadaşlar. Ve düşürmeye başlarsa küresel olarak dolar değer kazanmaya başlayacak. Ve şimdi kur bizde rekor kırıyorsa dolar miktarı azalırken kim bilir nasıl bir gümbürtü çıkacak, gerisini siz düşünün. Kısaca bu yedi trilyon varken kur artışı bana adeta kabuslar gördürüyor. Değerli arkadaşlarım, sizlere göstermek istediğim ikinci grafik ise dolar endeksinin son hali. Daha önce dolar endeksini göstermiştim. Yalnız dolar endeksinde yeni gelişmeler var. Dolar endeksi nedir diye e, ilk dinleyen arkadaşlarımız olabilir. Şöyle söyleyeyim. Amerikan dolarının euro, yen, sterlin, kron, Kanada doları ve frank karşısındaki değerini gösteren bir sepet endeksi arkadaşlar.
Hadi gelin şu dolar endeksinin son haline bir göz atalım. Değerli arkadaşlarım, dolar endeksi Mayıs'ta yüz üç yüz seviyesinden düşmeye başladı. Yani küresel manada doların değer kaybettiğini görüyoruz. Elbette bir önceki grafikte gördük, dolar miktarı da artmıştı. İşte Türk lirası için sıkıntı yüz üçten doksan üçe düşerken kur bizde artışa geçti. Bu durum büyük sıkıntı. Ağustos başından beri bakın değerli arkadaşlarım, dolar endeksindeki değer kaybı azaldı. Buna bağlı olarak da bizde de kur ufak ufak yukarı dönmeye başlıyor. Özetle buradan çıkartacağımız sonuç, dolar endeksinin değer kaybını kesiyor olması, ki değer kaybı yaşanırken bile kur yukarı çıkmıştı. İşte dolar endeksinin değer kaybını kesiyor olması dolar T L için önümüzdeki günlerde sıkıntılı bir haber veriyor. Değerli arkadaşlarım, kurun daha yaz bitmeden Ağustos'un ortasında yedi kırk seviyesine gelmiş olması ne demek? Bunun üzerinde oturup düşünmemiz lazım. Bu bence çok basit. O da şu: turizmden ve dış piyasaların daralmasına bağlı olarak bizim e, ihracatımızdan yaşadığımız kayıpların tahminimizden çok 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 daha fazla olması demek. Dolayısıyla burada e, bu iki gelişme ne yazık ki bizim sonbaharda erken gördüğümüz yedi kırkla birleştiği zaman e, sıkıntılı bir tablo getirecek gibi duruyor. Bakın V I O P'ta ben e, gayet tarafsız bir şekilde rakam zikretmek istiyorum. Yani benim kendi şahsi görüşüm de değil, bilimsel olarak kurumların, işte organizasyonların çıkardığı rakamları ben size vermek istiyorum ki hani yüreğinizde bir soru işareti olmasın diye. V I O P'ta dolar kontratlarına baktığımızda Cuma itibariyle, ben bu videoyu saat on dört gibi hazırladım. O sırada kontratlara baktığımda bakın Ocak iki bin yirmi bir için yedi seksen bir, Şubat iki bin yirmi bir için yedi seksen beş, Mart iki bin yirmi bir için yedi doksan üç gösteriyordu. Ve benim forward kur hesabımı e, bu spot kurdaki değişikliklerden dolayı yenilemek icap ediyor. İleri tarihli kur hesabını yenileyecek olursak e, benim iki bin yirmi bir Ağustos için yaptığım hesap şu şekilde. yedi otuz spot kuru aldığım zaman yüzde on beş enflasyon varsayımı altında değerli arkadaşlarım, yedi otuz çarpı sıfır on beş dediğimde bir sıfır dokuz yapıyor. Bunu da yedi otuza eklediğim zaman bir yıl sonra e, bugün e, dolar kurunda sekiz kırk gibi minimum bir rakamla karşılaşabiliriz. Ki V I O P kontratlarına baktığımızda da e, önümüzdeki yıl bu ay için sekiz elli yedi gibi bir rakam da karşımıza çıkıyor. Dolar T L ile ilgili söyleyeceğim son bir e, bilgi daha var. O da şu: burada kurun değerini bir de cari açık rakamımız etkileyecek. Yani Türkiye'nin sattıklarıyla aldıkları arasındaki fark ne kadar e, eksiye dönerse Kurun üzerindeki baskı o kadar artacak. Çünkü kasanızdaki dövizler ithalata gidiyor demektir ki son rakam açıklandı işte Cuma günü. Orada da altı ayda Ocak-Haziran arasında cari açığımız yirmi milyar dolar ki bu da önümüzdeki dönemde kur üzerinde bir baskı yaratacak. Gelelim bir de altına. Altında işler çok e, riskli bir noktaya geldi arkadaşlar. Çok dikkatli olması lazım altın yatırımcısının. Neden? Çünkü bakın dönüp ons altına baktığımızda iki bin yetmiş beş dolardan bin dokuz yüz kırk dolara gerilediğini görüyoruz. Gram altına baktığımızda da dört yüz seksen sekiz liradan dört yüz altmış liraya düşen bir gram altın tablosu var karşımızda. Burada benim altınla ilgili aslında pek yorum yapmadım. Yapmam gerekirdi birazcık ama orada da benim tembelliğime geldi. Altınla ilgili değerli arkadaşlarım şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın kim ne derse desin. Altın nasıl artar? Altın eğer dünya üzerinde küresel manada diyorum ama askeri bir risk, siyasi bir sürtüşme, iktisadi bir kriz ya da çok büyük bir sağlık sorunu varsa yaşadığımız gibi işte bu varsayımlar altında altın fiyatlarının yukarıya gitmesi doğaldır ki yaşadığımızda buydu. Ama e, yine ben şunu dediğimi hatırlıyorum. Burada altın fiyatları için kırılma noktası aşı ya da bir hap değerli arkadaşlarım. Evet, bildiğiniz bir hap ya da aşı, bir tedavi haberi. Bakın geçtiğimiz gün Rusların aşı haberi gerçekten altın yatırımcısının kulağına kar suyunu kaçırdı. Neden? Çünkü acaba gerçekten köklü bir çözüm bulundu mu bulunmadı mı? Her ne kadar işte Batı basını yalanladı falan filan ama burada işte terse gelmeyin arkadaşlar. Terse gelmemeniz için size çok önemli bir noktayı söyleyeceğim. Aman arkadaşlar, yani insanları adeta yemliyorlar. Burada terse gelmeyin. Bakacağınız olay çok net. Bakın burada küresel sağlık sorunlarıyla mücadele eden belli başlı firmalar var. Bunlardan birisi Amerikalı Moderna, diğeri İngiliz kökenli Glaxo ve bir de Alman Robert Koch. Buralardan değerli arkadaşlarım her an bir aşı gelme haberi eli kulağında. Dolayısıyla burada bir aşı haberi geldiği anda özellikle bakın basını da takip edin. Alman Koch'un aşıda gerçekten çok hızlı yol aldığına dair haberler geliyor. Almanlar bombayı patlatabilir. Almanlar burada bu bombayı patlatırsa, aşı bulunursa değerli arkadaşlarım altın fiyatlarında bir gece içinde dahi yüzde ondan yüzde on beşten fazla sert çakılmalar görürsünüz. Yani satacak zaman bulamazsınız. O yüzden Haber akışını özellikle bu dediğim firmalardan Moderna, Glaxo ve Alman Robert Koch'tan gelecek haberleri çok yakından takip etmeniz gerekiyor değerli arkadaşlarım. E, lütfen altın yatırımcısı hayallere dalmasın, gözünü dört açsın. Hatta şunu da söyleyebilirim, bu benim şahsi görüşüm. Kar cebe yakışır arkadaşlar. Burada çok dikkatli olun. Aman atlayacak, zıplayacak, şuraya gidecek e, fazla dolduruşlara da gelmeyin derim. E, kapatırken bir de küçük bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. E, bizim e, biliyorsunuz w w w nokta borsa eğitimi nokta com diye bir sitemiz var. Burada eğitim alan arkadaşlarım başarıyla şunu söyleyebilirim ki yüz yirmi bin, yüz yirmi üstü seviyelerde değerli arkadaşlarım mallarını sattılar ve kendilerini kurtardılar. Peki kim zarar etti? Zarar edenler lafa, söze, tiyoya koşarak bunun peşinden giden küçük yatırımcılar oldu. O yüzden bakın, özellikle girişimci arkadaşlarıma, patron arkadaşlarıma sesleniyorum. Yedek akçeniz bitmiş olabilir. Bir şekilde yedek akçenizi verimli alanlarda kullanmak isterseniz dolar, altın riskli ya da doların ne potansiyeli olacak işte hesaplıyoruz yani Ağustos ayında maksimum sekiz elli yedi falan gibi bir rakam var. Burada kıt sermayeyi çok iyi kullanmanız lazım. Bunun için de arkadaşlar bu yardımı size kimse yapmaz. Bu işi yine siz yapacaksınız. Kurda demişler ki ensen niye neden kalın, kendi işimi kendim yaparım demiş. Peki nasıl yapacaksınız? Altında, dolarda ve hissede ne zaman alınır, ne zaman satılır e, sorusunun cevabını bulmak için teknik analizi, bilanço analizi ki bilanço analizi borsada esastır arkadaşlar. Bilançoyla bile, bir bilançoyla bile yüzde yirmi, yüzde otuz para kazanılır. Karlı bir bilanço yakaladığınız zaman bunu herkesten önce eğer siz e, hesaplarsanız, bilanço fiyatını hesapladığınız zaman borsada herkesten önce pozisyon alırsınız. iki gün üç gün pozisyon da taşımazsınız arkadaşlar. Karı cebinize koyarsınız. Toparlayayım konuyu. Patron arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımız, kazandığınız paralar alın teri, çok zor kazanılıyor. Bunları eğer siz korumak istiyorsanız lütfen bizim borsa eğitimi nokta com adresine girin. Buradaki eğitimleri inceleyin. Bu eğitimler size bir B planı, bir yeni altın bilezik olacaktır kolunuzda. Yarın başı olan her şeyin bir sonu var. Sizin için bir çıkış planı olabilir. Bu noktada siteyi bir inceleyin. Kafanıza yatarsa da bizimle görüşün. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.